Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. iki bin on birin son günü otuz bir Aralık günü Los Angeles Lakers Denver Nuggets ağırlayacak evinde. Ee, bu maç zaten Lakers'ın yılbaşı günü kendi evinin dışında oynaması, deplasmanda oynaması çok fazla beklenemezdi Staples Center dışında. Ee, Jack Nicholson'a da zaten ayıp olurdu diyebiliriz. Ee, bu maça geldiğimiz zaman Lakers'ta Andrew Bynum'un e, cezasından önceki son maçı. Yani cezası bu maçla birlikte bitecek ama bu maçta Bynum'un eksikliğini çok hissedeceklerini zannetmiyorum. Hani belki Nene gibi sert bir uzunluğu var Denver'ın ama yanında Timofey Mozgov var ve hani Denver'ın da zaten pot altı çok güçlü değil. Daha fazla dış oyuncularından tempoyla, üçlüklerle e, skor bulmaya çalışan bir takım. Son şampiyon gerçi Dallas'ı yendiler. Biraz form, formdalar diyebiliriz. Hani iyi başladılar lige ama e, Lakers da gerçekten toparlanmak isteyecektir. ikide sıfırla başlayıp bir galibiyet aldılar. Şimdi Denver'ı kendi evlerinde e, yenmek isteyeceklerdir. Özellikle ligin de son maçı olduğu için iki bin on birin. E, ve yine baktığımız zaman Lakers'ta biraz kafalar karışık gibi. Hani bakıyoruz bir maç Jason Kapono'yu hiç oynatmıyor. Bir maç yirmi dakikalar kadar oynatıyor. Bir maç Matt Barnes'ı kadro dışı bırakıyor. Hani biraz antrenörün takımla ilgili sorunları var ve yine takım içinde zaten kafadan sorunlu oyuncuların olduğunu da biliyoruz. Ron Artest adını değiştirmiş, World Peace yapmış. Hani gerçekten biraz sıkıntı yaşıyor diyebiliriz Lakers'ın. Gerek mental anlamda gerek antrenörün takımla ilgili soruları olarak baktığımız zaman. Ee, o nedenle bu sorunlardan kurtulup Lakers bu maça ne kadar konsantre olabilir bilinmez ama Kobe Bryant'ın konsantre olacağı kesin ve ben Kobe'nin e, Denver'a tek başına bile yetebileceğine inanıyorum. Zaten Gasol da bu sene biraz daha toparlanmış gözüküyor ve eğer bu kadro genişliğini, hani kadroyu genişlettiler aslında. Forvet mevkiinde gerçekten önemli takviyeler yaptılar ve oyunculardan gerekli katkılar alabilirse bu sene ben iyi işler başaracağına inanıyorum. Bu maça da gelince kendi evinde artık kazanmak isteyecektir. Bynum da dönüyor bu maçtan sonra. Ondan sonra bir Denver deplasmanına gidecekler. Hani Bynum da dönmeden önceki son maçında ben e, Lakers'ın kazanmak isteyeceğine inanıyorum ve e, kendi evinde de kazanacaktır diyorum.
Babatorik.